Sınır Var, Sinir Yok. Yazan Saniye Bencik Kangal, seslendiren Mürüvvet Kurt. Önsöz. Hala ödevinin başına oturmadın mı sen? Bak hala elinde telefon, bırak çabuk. Bu odanın hali ne? Misafir gelecek demedim mi? Topla hemen. Dilimde tüy bitti kitap oku diye diye. Kapat şu televizyonu, al kitabı eline. Cümleler tanıdık geldi mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hatta ama hocam hiç sözümü dinlemiyor dediğinizi de duyuyorum. Ne dersiniz? Babasına çekti de ondan mı böyle oldu? Yo yo, tıpkı babaannesi. Dayısı mı? Evet evet, tüm suç hayırsız dayısında. Çocukların istenmeyen davranışları söz konusu olduğunda günah keçisi olan bir akraba kapının dışında mutlaka bekler. Bilimsel gerçekler her ne kadar genetiğin gelişim üzerinde etkisinden bahsetse de çevrenin ve bu çevrenin en önemli unsuru olan anne baba tutumlarının etkisi şüphesiz ki en baskın olandır. Evet, o meşhur şarkıda dediği gibi iyi şeyler hep baba tarafı ama faturalar hep bana kesilecek diye düşünüyorsanız haklısınız ama hayat müşterek. Fatura hem anneye hem babaya hem de bu topluma kesilecek. Faturanın kabarık gelmesini elbette istemeyiz. Bu nedenle çocuklarımıza etkin ve etkili sınırlar koymayı amaç ediniriz. Sınırlar konusundaysa kafamız oldukça karışıktır. Çabuk yatağın üzerinde zıplamaya son ver cümlesinin sınır koymakla eşdeğer olduğunu düşünürüz. Ya da üçe kadar sayıyorum, yatağın üzerinde zıplamaya bir son vermezsen parka marka gidemeyiz cümlesinde sınırları net çizdiğimizi zanneder, disiplinli ve tutarlı bir ebeveyn olduğumuz için çocuğumuz zıplamayı bırakmazsa gerçekten de parka gitmemeyi planlarız. Bir haberim var. Bu cümlelerin sınır koymakla bir ilgisi yok. Tam tersine bu cümleler tehdit ve üstencilik içeriyor. Peki tüm bunlar neden oluyor? Sınırları nasıl koyup sürekliliğini sağlayacağım dediğinizi duyar gibiyim. İşte bu kitap çocukların bir yardım çığlığı. Kulağıma fısıldıyorlar. Diyorlar ki biz aslında yaptığımız her yanlışta iki mesaj veriyoruz. Anne babalarımıza düşen bu mesajı almak. Ya diyorlar ki nokta nokta yapmayı öğrendim, bana fırsat sun ya da nokta nokta konusunda ne yapmam gerektiğini bilmiyorum, bana destek ol, bana öğret. Örneğin yürüme konusundaki mesaj çok nettir. Yürümeyi öğrendim, bana fırsat sun. Yetişkin bu mesajı hemen alır. Çünkü çocuğunun yürümesini zaten dört gözle bekliyordur. Çocuk yürümeye başladığı anda ev düzeni değişir. Ortadan sehpalar kaldırılır, kırılacak eşyalar kutulanır, sivri köşelere koruma önlemleri alınır ve çocuğun istediği fırsat sağlanır.
Sample complete. Ready to continue?